Beşinci sorumuza devam edelim arkadaşlar. A ve B pozitif tam sayı, C bir asal sayı olmak üzere hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak A ile B artı birin çarpımı C'nin karesini vermeli. Şimdi ne demişti bize? C bir asal sayı. O halde ilk önce şöyle düşünelim. C iki olursa o halde A ile B artı birin çarpımı çift olmalı. Ama diyor ki A ve B de pozitif bir sayı. Yani C'nin iki olma durumundan şunu dört yapalım biz. O halde bu nasıl gerçekleşebilir? A ve B pozitif tam sayı olduğuna göre burası bir iken burası üçgen gerçekleşebilir gibi duruyor. Onun dışında A'ya iki verirsek B'ye bir verirsek yine gerçekleşebilir gibi duruyor. Şimdi burada okeyiz. Onun dışında şöyle düşünelim. C peki ikiden farklı bir sayı olsaydı, C üç olsaydı A çarpı B artı bir, C üç için inceleyelim. Ne olur? dokuz. Şimdi burada oluşabilecek durumlar nedir? Mesela A bir ise B sekizdir. A üç ise B ikidir gibi durumlar olur. Şimdi o halde buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bakalım. A tek sayı ise B çift sayıdır diyor. Bu her zaman doğru mu? Onu incelememiz gerekiyor. Şimdi A tek sayı ise B çift sayıdır. Mesela A bir iken B üç olmuş. Demek ki her zaman doğru değil. İkinci öncüle bakalım. A çift sayı ise bakalım A'nın her çift olduğu durumda, gerçi bir durum için olmuş. Ne oldu? Gördüğünüz gibi B tek oldu. Yani doğru. B tek sayı ise C ikidir diyor. Bakın B'nin tek olduğu durumlarda bu taraf dört olduğu için C ikidir. Yani bu da doğrudur arkadaşlar. Aradığımız cevap iki ve üç olmalıdır. Geçelim altıncı soruya. A, B ve C tam sayılar olmak üzere yukarıdaki çarpma işlemi tablosunda mavi boyalı hücrede tek sayı yazmaktadır. Burası tekmiş. Buna göre tablo doldurulduğunda hücrelerdeki sayıların teklik çiftlik durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şimdi biz buradan garanti olarak şunu söyleyebiliriz. B eksi C tek, A artı B tek. Bunun garantisi var. Yani şurası da tek, şurası da tek. Bunu biliyoruz. Şimdi gelelim A, B, C'nin teklik çiftlik durumlarını incelemeye.
Şimdi arkadaşlar A tek olsa A artı B tek olduğu için B çift olmalı. B çiftse B eksi C tek olduğu için C tek olmalı. Böyle bir durum olabilir. Ya da A çift olsaydı bu sefer B tek, C çift olacaktı. O halde A ile C'nin toplamının dikkat ederseniz arkadaşlar kesinlikle çift olduğunu biliyoruz. Yani burası çift. E bu çiftse şurası da kesin çift olmalı. Çünkü çarpıyoruz. Burası da kesin çift olmalı. Şimdi A tek ya da çift olabileceği için burası tek ya da çift olabilir. Ama aşağıdaki ikisi kesinlikle çift olmalı. O halde bu şık olamaz. Bu şık olamaz. Bu şık olamaz. Bu şık olamaz. Demek ki aradığımız cevap Edirne şıkkı olmalı. Çünkü aşağıdaki ikisi kesinlikle çift olmalıydı. Geçelim yedinci sorumuza. A E uzunluğuyla C F uzunluğu birbirine eşit olmak üzere her birinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan eş dikdörtgen ve karelerle oluşturulmuş yukarıdaki şekillerdeki kareler ve dikdörtgenler kullanılarak aşağıdaki şekiller oluşturuluyor. A B ve C D santimetre cinsinden sırasıyla tek sayı ve çift sayı olduğuna göre diyor. Şimdi şuradaki uzunluklar y kadar olsun. Yani bu da y kadar olsun. Buralar da x kadar olsun. Şunlar y kadar. Şimdi bize ne diyordu? A B ve C D santimetre cinsinden sırasıyla tek ve çift sayı. Şimdi A B tek sayısı ve bu verilen her bir karenin ya da dikdörtgenin bir kenar uzunluğu da tam sayıysa x kesinlikle tektir. Ama y için tek ya da çift olayı kesinlikle söylenemez. Çünkü dört tane y çift olduğu için. Şimdi gelelim toplamları doğru mu yanlış mı ya? X, Y, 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 X. Yani ne var? iki x artı üç y gibi bir şey var. Ama y tek mi çift mi olduğunu bilmediğim için bunun ne olduğunun garantisi yok. Yani bir tektir ya da çifttir diyemem. Yani okuduğum şey tek de olsa çift de olsa garantisi yok. İkinciye bakalım. Bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç tane x'im var. bir, iki, üç, dört tane y değerim var. Şimdi üç x'in tek olduğunu biliyorum. E, dört y zaten dört ile çarpıldığı için çift olduğunu biliyorum. E, tek ile çiftin toplamı tektir. Demek ki doğru. Geldik üçüncüye. bir, iki, üç adet gördüğünüz gibi x değerim var. Y değerlerine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane y var. E sekiz y yine çift zaten. E bu da tekti. Tek artı çift yine tek sayıdır. Demek ki bu da doğru olmalı. Yani cevap iki ve üç olacaktır arkadaşlar.